Maşallah, maşallah. Aleykümselam. Evet değerli kardeşlerim, şu anda Sevir Dağı'ndan iniş yolundayız. Rabbime hamdolsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çıktığı yollarda, ayak sürdüğü yollarda Rabbim bizlere ihsan buyurdu. Buraları ziyaret ettik. Burası böyle sürekli elhamdülillah ziyaretçiler var. Rabbim ümmeti Muhammed'in ayaklarını buradan kesmesin. Zaten bu kutsal beldeler boş kaldığında, ilgisiz kaldığında artık kıyamet yaklaşmış demektir. Rabbim vatanımızı, milletimizi, vatanımızı bayraksız bırakmasın, minarelerimizi ezansız bırakmasın, kutsal beldelerimizi, camilerimizi cemaatsiz bırakmasın inşallah. Değerli kardeşim, eğer Kur'an'ın nuru, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nuru kainattan çekilirse Allah muhafaza, kainat divane olacak, adeta bir kıyamet kopacaktır. Cenab-ı Hak inşallah buraları cemaatsiz bırakmasın. Müminler sürekli buralara ziyaretlere gelsin. Rabbimizin inayetiyle her birimiz de bu noktada inşallah bir nefer gibi gayret etmeyi Rabbim bizlere bahşeylesin. Değerli kardeşlerim, hakikaten e, çıkmakta zorlanan umrecilerimiz oldu. E, birisini
Habibi, come to Gharisar.
Habibi maşallah. Ya elhamdülillah. Halas. Garip. Rabbim buralarımızı böyle ziyaretsiz bırakmasın. Şükürler olsun Rabbimize. Büyük bir ihsan, büyük bir ikram. Rabbim hayatımız boyunca böyle rızası dairesinde koşturmayı, yürümeyi bizlere nasip etsin. Onun için güç, kuvvet, sağlık, afiyet inşallah ihsan eylesin. Arzu eden kardeşlerimize de kardeşlik güzellikleri yaşasın. Arzu etmeyen kardeşlerimize de inşallah bunu isteme, bu isteği bahşeylesin. Rabbim buradaki güzelliklere arzulamayı nasip eylesin Yüce Mevlam. Tabii ki bunu arzulamamak da ayrı bir dert, ayrı bir sıkıntı. Yüce Mevla aşk ile, şevk ile kutsal beldeleri boş bırakmasın. Müminlerin kalplerine, gönüllerine yerleştirsin inşallah. Ya işte iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hak hadis-i kutsi de eğer seni yaratmasaydı kainatı yaratmazdım buyuruyor. Fakat çektiği hayatın sıkıntısı, sıkıntılarına baktığımızda şunu anlıyoruz değerli kardeşlerim. Bu dünya zevk ve sefa dünyası olsaydı en büyük zevki sefayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sürmesi gerekirdi. Öyle olmadığına göre demek ki bu dünya mükafat yeri değil, ücret yeri değil. Zahmet çekilecek, mükafata inşallah daha sonra kavuşulacak. Cenab-ı Hak inşallah o güzelliklere ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm. Tekabbelallah. Allah kabul etsin. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki güvercinler hala beklemeye devam ediyor. Nesli, nesli devam ediyor. İnşallah Rabbim bizi de sahabelerin neslinden eylesin. Âl-i Beyt'ten eylesin. Onların izinden gidenlerden eylesin. Ya Hak. Şükürler olsun ya Rab. Şükürler olsun ya Rab. Hamdolsun ya Rabbim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.